Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orkide bakımında en önemli konu olan orkide sulama yönteminden bahsedeceğim. Orkidelerin bol bol yeni çiçek açabilmesi ve tomurcuklanması orkidenin doğru sulanması ile orantılıdır. Eğer orkidelerinizi doğru sularsanız bu şekilde bol bol çiçek açar. Fakat orkideleri yanlış suladığınız takdirde orkidenin çiçekleri solar ve çiçek açmaz. İlk olarak sizlere yanlış sulama yöntemlerini göstermek istiyorum. Orkidenizin yapraklarının tozlandığını ve artık suya ihtiyacının olduğunu düşünüp çeşme altında bu şekilde direkt yıkama yöntemi. Bu kesinlikle yanlış bir yöntemdir. Bu yöntemde yaprakları temizleniyor olabilir. Fakat bu yöntemde orkide ihtiyacı olan sudan çok fazlasını alır ve aynı zamanda gövde ve yaprak aralarında çok fazla su birikir. Evde orkide büyütüyorsanız bu su kurumaz ve orkide yaprak hastalıklarına sebep olur. Fakat dışarıda büyütüyorsanız eğer orkideyi belki kuruması daha kolay olur. Fakat evde bakıyorsanız kesinlikle yanlış bir yöntem. Diğer ikinci yöntem ise orkideyi üstten sulama. Bu yöntemde yine yanlış yapılan bir sulama tekniğidir. Çünkü bu şekilde orkide hem gövdeden hem de yaprak aralarından çok fazla su alır. Bakın gördüğünüz üzere orkidenin hem yaprak aralarında hem de gövdesinde su birikin, e, birikti. Yaprak aralarında su birikmesi orkidede mantar hastalığına sebep olur. Yani yaprakları sararır ve bu şekilde hem gövde mantarı hem de yapraklarını sarartarak orkide kısa sürede ölür. Bu yüzden bu tarz problemlerle karşılaşmamak için orkidelerinizin hem e, gövde kısmında hem de yaprak aralarında biriken suları mutlaka kurutmanız gerekiyor. Bir pamuk ile orkidenin yaprak aralarını ve gövdesini kurutabilirsiniz. Bu tarz problemlerle karşılaşmamak için bugün sizlere orkideyi en doğru sulama üç yöntemden bahsedeceğim. İlk olarak bir orkidenin sulama yapmadan önce suya ihtiyacının olup olmadığına mutlaka bakmanız gerekiyor. Orkideyi sulamak için günleri sayarak ya da haftalara bakarak sulanmaz. Orkidenin suya ihtiyacının olup olmadığını yalnızca köklerine bakarak anlayabiliriz. Orkidenin köklerindeki renk değişikliği bize orkidenin su ihtiyacı hakkında bilgi verir. Bakın sağ taraftaki yeşil kökler ve sol taraftaki ise gri ve beyaz kökler. Eğer orkideniz sağ taraftaki gibi yeşil ise orkide yeterli suyu vardır ve daha fazla sulamaya gerek yoktur.
Fakat sol elimde tuttuğum saksı gibi eğer orkidenin kökleri beyaz ise orkidenin sulama zamanı gelmiş demektir. Yani sol taraftaki gibi beyaz ise sulama yapıyoruz. Ama sağ taraftaki gibi eğer orkide kökleri yeşil ise kesinlikle sulama yapmıyoruz. Orkidede iki çeşit kök vardır. Biri hava kökleri, üstte gördüğünüz, diğeri de saksı içerisindeki köklerdir. Orkidenin hava köklerinin rengi her zaman beyaz olur. Bu yüzden orkideyi sularken kesinlikle hava köklerine bakarak yapmayın. Orkidenin hava kökleri beyaz olduğu halde ya da gri olduğu halde saksı içindeki kökleri yeşil olabilir. Doğru sulama tekniği sadece saksı içerisindeki köklere bakılarak yapılır. Evet, orkideyi doğru sulama yöntemlerinden birincisi daldırma yöntemi ile orkide sulama. Daldırma yönteminde su dolu bir kabın içerisine orkide saksısını bu şekilde oturtulur ve bu sistemde orkide en fazla on dakika bu suyun içerisinde kalmalı. Daldırma yönteminde orkide çok fazla suyun içerisinde kalırsa içerisindeki süngerden dolayı fazla su çeker. Bu da orkideye zarar verir. Bu yüzden bu yöntemde sadece on dakika bekletiyorsunuz ve on dakika sonrasına bakın köklerin rengi bu şekilde artık yeşil olmaya başlıyor ve bu artık orkidenin yeterli suyu aldığını gösterir. Orkideyi on dakika sonrasına bakın çıkararak bu şekilde süzüyoruz. Bu şekilde süzdükten sonra bir tabağın içerisine koyup yine orkidenin burada fazla suyu, e, süzmesi için yardımcı oluyoruz. Ve tabakta hızlı bir şekilde su birikiyor. Bu suyu dökerek orkidemizin, e, fazla suyu atmasına yardımcı olabiliriz. İkinci yöntem, bu benim orkidelerimde suladığım yöntem. Yarım su bardağı kadar, yani yetmiş milim kadar orkidelere su vermek. Aslında her bir orkidenin ihtiyacı olan su sadece yetmiş milim kadardır. Daha fazla su vermenize gerek yok. Bu ölçüde su verdiğiniz takdirde orkide bu suyu akşama kadar çeker. Bakın saksı dibinde bu şekilde bir su kalıyor. Ve bu su orkideyi akşama kadar çekmesi için yeterli bir su. Yani fazla su kalmaz. Sizlere özellikle diğer bir yöntemi daha göstermek istiyorum. Eğer bu yöntem sizin için zor oluyorsa ve bu şekilde tabak kullanıyorsanız ölçü olarak size üçüncü yöntemde şunu gösterebilirim. Tabi dikkat edin, sadece kenarlardan gövde kısmına su girmeyecek. Bakın kenar kısmından sadece orkideye su veriyoruz ve su verirken saksının bakın tabanından su çıkmaya başladığı anda su vermeyi durduruyoruz. Gördüğünüz üzere hemen altında su birikiyor ve bakın sadece Bu kadar su olması orkide için yeterli. Aslında her bir orkidenin ihtiyacı olan su sadece bu kadardır. Ve bu suyu orkide yavaş yavaş akşama kadar çeker. Diğer önemli nokta, saksı içerisine çok fazla su koyup günlerce bu şekilde suyun içerisinde kalması yine yanlıştır. Günlerce su içerisinde kalan orkidenin kökleri çürümeye başlar ve orkide sararır. Orkidelerin bol bol çiçek açması, orkidelerin bu şekilde doğru sulanmasıyla ilgili. Gördüğünüz üzere su verdiğimiz orkidemizin kökleri şu anda artık yeşile döndü ve şu anda artık yeterli suyu çekti. Doğru sulama sonucu orkideler bu şekilde bol bol çiçek açar ve orkideniz doğru sulama sonucu kökleri daha sağlıklı olacağı için daha iyi bir gelişim gösterir. Orkideleriniz birden fazla birçok çiçek dalı bu şekilde çıkarabilirler.
Özellikle sulama yaptıktan sonra orkidelerinizi mutlaka bol ışık alan ve e, sabah güneşini alan bir pencere kenarına orkidelerinizi koyarsanız da orkideleriniz bol bol çiçek açıp yeniden tomurcuklanacaktır.
Bütün püf noktaları sizlerle paylaşmaya çalıştım. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Bol bol yorumlar yapıp yorumlar kısmında da sorularınız varsa sorabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.